Kur'an'da Allah neden beddua ediyor? Beddua, bed ile dua sözcüklerinden oluşur. Birincisi Farsça, ikincisi Arapçadır ve kötü dua demektir. Dua insanların kendinden büyük veya sonsuz kudrete sahip Allah'tan istem dilektir. Bir beddua dilek yöneltildiği zaman o kişinin kötü duruma düşmesi ve bunu sağlaması içinse yaratıcı Allah'tan istenir. Kısaca insanların Allah'tan yani kendinden üstün bir güçten dilekte bulunması doğal. Ama Allah'ın beddua etmesi, kötü dilekte bulunması ne kadar doğal? Sırası ile Kur'an'dan ayetler ile bedduaları inceleyelim ve yorumlayalım. Yahudiler Üzeyir Allah'ın oğludur dediler. Hristiyanlar da Mesih İsa Allah'ın oğludur dediler. Bunlar daha önceki inkarcıların söylediklerine benzer biçimde ağızlarından çıkan sözlerdir. Allah onları kahretsin. Gerçeklerden nasıl da yüz çeviriyorlar. Tevbe suresi 30. ayet Diyanet. Buradaki ayette Allah Kur'an'ında Allah onları kahretsin diyor. Yani Allah'ın kendisi Allah'tan yardım istiyor. Bu gerçekten olabilecek şey değil ve mantığa aykırı. Çünkü Allah zaten yok edebilecek güçte ol demesi veya yok ol demesi yeterken neden beddua etsin? Bu ayet Kur'an'ı Allah'ın göndermediğini kanıtlar. Yollara, yıldızların dolaştığı yörüngelere sahip göğe andolsun ki muhakkak siz peygamber hakkında çelişkili sözler söylüyorsunuz. Ondan, peygamberden çevrilen çevrilir. Cehalet içinde gaflete dalmış olan ve Muhammed şairdir, delidir diyen yalancılar kahrolsun. Zariyat suresi 7, 8, 9, 10 ve 11. ayetler Diyanet. Allah Hz. Muhammed hakkında yalancı diyenler için sanki kahretmeye gücü yetmiyor da kendisinden daha üstün bir varlıktan yardım istiyor, beddua ediyor. Onları gördüğün zaman kalıpları hoşuna gider. Konuşurlarsa sözlerine kulak verirsin. Onlar sanki elbise giydirilmiş kereste gibidirler. Her kuvvetli sesi kendi aleyhlerine sanırlar. Onlar düşmandır. Onlardan sakın, Allah onları kahretsin. Nasıl da haktan çevriliyorlar. Münafıkın suresi 4. ayet Diyanet. Daha önceki ayette de olduğu gibi Kur'an'ın Allah'ı Allah onları kahretsin diye sürekli beddua ediyor. Emin olun Kur'an'ı Allah gönderseydi Allah onu kahretti veya kahredecek ve benzeri bir şey derdi. Ama Kur'an'ı Hazreti Muhammed yazdığından dolayı Allah onları kahretsin diye beddua ediyor. Ayetler bitmiyor, devam ediyorum. Bir de Yahudiler Allah'ın eli bağlıdır dediler. Söylediklerinden ötürü kendi elleri bağlansın ve lanete uğrasınlar. Hayır, onun iki eli de açıktır.
Dilediği gibi verir andolsun. Sana Rabbinden indirilen onlardan birçoğunun azgınlık ve küfrünü artıracaktır. Biz onların arasına kıyamete kadar düşmanlık ve kin saldık. Her ne zaman savaş için bir ateş yakmışlarsa Allah onu söndürmüştür. Onlar yeryüzünde bozgunculuk çıkarmaya çalışırlar. Allah bozguncuları sevmez. Maide suresi 64. ayet Diyanet. Allah kendisine iftira atan Yahudiler hakkında söylediklerinden ötürü elleri bağlansın ve lanete uğrasınlar diye beddua ediyor. Beddua etmek yerine ellerini bağladım, lanete uğrattım daha mantıklı değil midir? Allah'ın tanımına, gücüne, kudretine daha uygun olmaz mıydı? Bu ayetleri yazan kişi Allah'ın kendisi ise neden kendini beddua ederek aciz göstermiştir? Bu söyleyeceklerim kandırılanlar içindir. Başında sorduğumuz sorudan ve daha sonrasında Kur'an'dan ayetler ile desteklediğimiz cevaplar bir ışıktır. Bu ışığı nerede ve nasıl kullanacağınızı siz sayın dinleyiciler daha çok okuyarak, daha çok öğrenerek ve sorgulayarak ışığı büyütüp içinizdeki karanlığı, korkuyu, baskıyı yok edeceksiniz. Lütfen ışığın önüne engel koymayın. Bırakın ışık karanlığı aydınlatsın.